Merhaba herkese. Bugün böyle biraz hareketli vlog gibi bir çekim yapacağım. Çünkü bugün balkonumda bir bahçe, sebze bahçesi oluşturmak için ilk adımı atıyorum. Benim de ilk deneyimim olacak. O yüzden tüm süreci sizinle paylaşacağım. Umarım başarılı olursam da böyle bu yaz birazcık kendi yetiştirdiğim şeyleri de tüketmek ve bütün süreci görmek istiyorum. Şimdi nereden başlayacağız? Tohumlardan. Tohumları size göstererek başlıyorum hemen. Evet, bütün tohumları buraya koydum. Şimdi tohumların hepsi benim babamın bahçesi olduğu için ondan aldığım yerli tohumlar. Ben bu sene salatalık, domates, biber ve şimdi mesela reyhan var. Belki sonra çilek gibi, nane gibi yeşillikleri de ekerim diye düşünüyorum. Bunlarla denemeler yapacağım. Ee, şimdi bunları filizlendirme ile işe başlıyorum. Bu arada Mart'ın dokuzu bugün. Ee, doğru bir zamandayız yani İzmir için. Dikim aşaması için kullanacaklarım şöyle. Perlit kullanacağım, torf kullanacağım, solucan gübresi kullanacağım, streç film kullanacağım ve bu viyol denen e, tohumları filizlendirmek için e, plastik kaplardan kullanacağım. Eğer bundan yoksa tabii ki işte yumurta kapları, plastik bardakları da kullanabilirsiniz. Bu böyle. Altı da delik. Yani internette satılıyor, Koçtaş'ta satılıyor. Kolayca bulabileceğiniz bir şey aslında. Can suyunu veriyorum. Üstünü de böyle tamamen filizlenene kadar böyle bir streç filmle sarıyorum. İlk hafta tamamlandı. Bunlar salatalıklar. Hepsi filizlendi. Biberlerden biraz ses yok. Domatesler de salatalıklardan birkaç gün sonra çıkmaya başladı. Neredeyse hepsi çıktı.
Bakalım, biberleri bekliyorum. Sanırım süreç biraz daha uzun onlar için. Tohumlarımı dikeli neredeyse bir ay olacak. Yani ben dokuz Mart'ta dikmiştim. Bugün bir Nisan. Zaten diktiklerimin hepsi yeşillendi. Bunları zaten özellikle boş bırakmıştım. Bunlar salatalıklar. Şu küçük olanlar biberler. Zaten en son onlar geldi. Bunlar da domateslerim. Bu arada e, hala karantinada olduğumuz için de bu süreç benim için daha da manalı ve anlamlı bir hal aldı. Ee, Nisan'ın başındayız. Bunları sanırım Mayıs on beşten önce zaten balkona çıkarmayacağım. O süreçte bu viyol içinde büyümeye devam edecekler. Bu arada bahçesi olan arkadaşlarım rica ettiği için onlara da böyle karantinada birazcık alışveriş konusunda sıkıntı yaşadığım için yumurta kaplarında tohumları filizlendiriyorum. Bunlara da yeni başladım. Burada da reyhanım var bu arada. Bu arada sizinle fidelerimi bayağı oldu paylaşmayalı. Bakın bunlar domatesler, bunlar salatalıklar. Biberlerim biraz geç geliyor arkadan. Bu arada baktım tarihine, ben tam dokuz Mart'ta dikmişim. Bugün çiçekçiye geldim. Kadife çiçeği alacağım çünkü domates de dikilmesi faydalıymış bayağı. Ve toprak alacağım. Umarım pazar günü artık balkon bahçemi kuracağım. Bugün on Mayıs, artık balkon bahçemi kurma zamanı geldi. Fidelerim gördüğünüz gibi büyüdü. Oldukça da sağlıklılar. Ben havaların iyice ısınmasını bekledim. Bu arada da hazırlık yaptım. Neler yaptım onu söyleyeyim. Öncelikle böyle bahçede benim gibi sebze meyve yetiştirmek istiyorsanız kullanacağınız saksıların boyutu çok önemli. Ee, mesela domates için otuz santim derinliğinde ve otuz santim çapında saksılar öneriliyor genelde. Ben, benim ilk denemem olduğu için ben de araştırıyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağım ben domatesler için böyle ki bunlar yirmi santim, yirmi beş santim ve yetmiş santim saksılar, bahçe saksıları. Ee, bunlardan aldım çünkü aynı zamanda ben domatesleri bu kadife çiçekleriyle beraber dikmek istiyorum. Bunun sebebi de şu: ben balkonda doğal, işte ilaçsız bir, e, tarım örneği yaşı-, deneyimlemek istiyorum. Dolayısıyla da bunun için bazı bitkileri bir arada dikmek faydalı olabiliyor. Kadife çiçeği, e, hem domatese gelen zararları çeken hem de gelişmesine yardımcı olan bir tür. Hem de çok güzel görünecek böyle. O yüzden mesela bu saksıya ben iki domates, e, bir kadife çiçeği dikmeyi planlıyorum ve önce domatesleri dikerek başlayacağım. Nasıl diktiğimi de göstereceğim ve neler kullandığımı. Kullanacağım toprağı ben, e, sebze meyve yetiştireceğimi söyleyerek incir altındaki seralardan aldım. Böyle orada kırk litresini yirmi yirmi beş lira gibi fiyatlara alabiliyorsunuz ve size öneride de bulunuyorlar. E, dolayısıyla o toprak tabii ki çok daha, hani eve aldığınız torftan daha ekonomik ve daha sıkı bir toprak.
Bunun içerisine biraz perlit karıştıracağım. Bu köklerin daha sağlıklı büyümesini ve daha uzun süre nemlilik sağlıyor toprakta. Bu da daha sulama yapmanızı ve bitkinin daha sağlıklı olmasını sağlıyor aslında. Son olarak da solucan gübresi kullanacağım. Bunu da aslında aralıklarla devam ettirmeniz gerekiyor bu süreçte. Dolayısıyla ben gene böyle büyük bir e, ne kadar on kiloluğunu elli liraya aldım internetten. E, onu da dikim sırasında kullanacağım. Sonrasında da kullanmaya devam edeceğim. Şimdi öncelikle saksının altının delik olması gerekiyor. Drenaj delikleri önemli. Benimkinin drenaj delikleri yoktu. Kendim deldim. Ve başlıyorum.
One eternity later.
Kolay gelsin.
Bu yıllar sürer bununla ya. Baksana küreye.
İstiyorsan gelip devireyim üstüne sen biraz çektikten sonra.
Kaldırabilecek misin? Biraz daha göz kararı. Perlit koyup tekrar karıştıracağım. Ben salon bitkilerimde de perlit kullanıyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı. Ve o fazla sulama gibi sıkıntılar yaşadığınızda onları bertaraf ediyor. Şimdi ben solucan gübresini de bu arada internetten aldım. Bu EcoSol Farm benim aldığım markası. Hani ilk defa deneyeceğim dediğim gibi ama işte hani organik olduğu ve pek çok yerde iyi olduğu yazıyordu. Bunun kullanımı da şöyle, e, dikerken kökünü e, vermeniz gerekiyor ilk etapta. O yüzden şöyle yapacağım. Şimdi öncelikle Öncelikle hani fideleri dikeceğim yerleri şöyle biraz çok da değil belirliyorum. Bu dediğim gibi ortasına kadife çiçeklerini dikeceğim. Şuraya da ikinciyi dikebilirim sanırım. Şöyle. Bu açtığım çukurların içerisine solucan gübresini döküyorum. Çünkü direkt kökten besini almasını sağlıyor. Şöyle döküyorum. Ve fidelerimi dikmeye başlıyorum. Şimdi bunlar benim kendi yetiştirdiğim fidelerim. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde zaten. Burada bu ilk çıkan yaprakları var. Bunları kesinlikle dikmiyorsunuz. Aslında buradan çıkardığınız gibi, viyolden çıkardığınız şekilde boğazını çok içeride bırakmadan toprağa alıyorsunuz. Sonra da solucan gübresini de biraz toprakla örtmek gerekiyor ki güneşten zarar görmesin.
Evet, dediğim gibi fideler büyüdükçe üstten belli aralıklarla biraz daha gübrelemeye devam edeceğim. Dolayısıyla saksının seviyesi biraz daha yükselecektir. Ona göre birazcık boşluk bırakarak ilk dikimi tamamladım ve şimdi tabii ki can suyunu vermem gerekiyor. Instagram'dan bahçenin devamlılığını oradan düzenli olarak paylaşacağım. Umarım, e, horozdan sesimi duyuyorsunuzdur. Salatalık ve biberler için bu yetiştirme saksılarından aldım. Bunlar en ekonomik çözüm olabilir. Altları delik, yirmi dörde yirmi dört. Burası da yirmi sekiz santim benimkinin. Bunları internette bulabilirsiniz. Mesela ben bu aldığımı altı liraya aldım tanesini ve böyle on tane aldım. Ee, diğer seçenekler biraz daha pahalı olabiliyor. Ee, siz de araştırır bakarsınız. Gene domatesle yaptığım karışımı yapıp bu sefer salatalık ve biberlerden dikeceğim. Aynı şekilde ilk çıkan yaprakları içinde bırakmayacak şekilde dikiyorum. Bu arada ben çok fazla böyle kekik gibi, biberiye, lavanta gibi aromatiklerden de aldım. Çünkü onlar da böyle bazı zararlıların hem uzaklaşmasına hem arıların gelmesine, tozlaşma için fayda sağlıyor. Ee, ben deneme yapmak için seradan da böyle, bunlar tabii genetiği değiş-, değiştirilmiş bazı fideler aldım ama hani bu süreçte denemek istiyorum. Benim yetiştirdiklerim nasıl olacak, onlardan aldıklarım nasıl olacak hepsini göreceğim. Ee, bu süreci de dediğim gibi Instagram'dan sizinle düzenli olarak hikayelerden paylaşacağım deneyimlerimi. Hani nasıl olacak, başarılı olabilecek miyim hep beraber göreceğiz ama çok keyifli bir süreç. Hani bu, buraya gelmek bile çok keyifli. O yüzden denemek istiyorsanız hepinize öneririm. Bu videoyu izledikten sonra deneyecekseniz fide alarak başlamanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Ee, eğer daha sonra bir zamanda izliyorsanız Mart ayından itibaren tohumlarınızı, e, filizlendirip bu sürece başlayabilirsiniz. Ya şu an maydanozlarımı yiyen biriyle karşılaştım. Bayağı bunların hepsini yemiş ya. İnanmıyorum. Ama böyle kırk dereceden yirmi dereceye düştü. Korkunç da fırtına var dünden beri. Fidelerim ciddi zarar görünce böyle destek bağladım acilen ama mesela şu falan hiç iyi durumda değil ya. Kolay temizlik yapabilmek için böyle bir stand yaptım. Çok basit bir şekilde sadece yapıştırarak. Amacım zaten yükseltmekti fideleri. Hem böylece daha kolay burayı da temizleyebiliyorum. Hem daha düzenli oldu. Fidelerim de bayağı büyüdü gördüğünüz gibi. Özellikle bunlar. Gayet iyi durumda salatalıklar. Bu sonradan diktiğim biberler. Bunlar önceden diktiklerim zaten çiçeklenmeye başladılar.
Buraya da aromatikleri diktim ama e, maydanozum tırtıldan sonra pek toplamadı. Naneyi zaten hazır almıştım. Fesleğenler e, o fırtına ve sıcağı atlatamadı. Aynı şekilde buraya da reyhan dikmiştim ama pek ümitli değilim. Sanırım gelmeyecek. E, kekik, biberiye, bunları da zaten direkt seradan satın almıştım. Dediğim gibi süreci takip etmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada hikayelerimi de düzenli olarak paylaşacağım, deneyimlerimi. Ee, diğer videolarda görüşmek için daha çok kendin yap videoları olacak bunlar. Kanalımı takip alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.